En önce ahilik neyi önemsiyor? Çalışmayı önemsiyor. Asalak bir toplum istemiyor açıkçası. O yüzden her ahinin mutlaka bir mesleği olması lazım. Sadece bir esnaflık olarak almamak lazım. Çünkü ahilik eğitimi sistemi içerisinde ahiliğin yetiştirmek istediği veya ahilik eğitiminin temel edindiği üç dört tane ana öncelik var.
Bahar döneminin ilk ilk gününde ilk dersini biz Ahilik Müzesi'nde yaptık ve bu dersimizi mali öğrencilerimize ahilik sisteminde vergi bilinci konusunda yaptık ve ahilik sisteminde vergilerin e, topluma nasıl ne şekilde faydalı olabileceği bilinciyle yapıldı. Devletten nasıl kaçıracağız değil, ne şekilde faydalı olabileceğimiz bilinciyle ve e, ahilik sisteminin e, iktisatın e, mesleki ahlakla birleştiği bir sistem olduğunu bir kez e, öğrencilerimize anlattık. Ve bu e, önemli bir proje defterdarlıkla e, birlikte üniversitemiz işbirliği içinde gerçekleştirdi.
Beni de öğrenci değil mi abi? Öğrenci değil, ben de almıyorum.
Bu hafta dersimizin ilk gününü işliyoruz. Burada vergi haftasının önemini öğrenmek için Ahiler Vergi Ödüyor ismiyle müzemizi geziyoruz. Burada vergi bilincini daha iyi öğrendik. Bunları söyleyeyim.
Burada ahilik kültürünü, vergi ahlakını pratikte de görmek için geldik. Yani kitapta her şeyin yazıldığını biliyoruz ama hani normalde de piyasalarda veya sahada nasıl uygulandığını, nasıl alındığını bunları gördük. Ahiliğin genel olarak ahlaki ve ticari değerlerini gördük. Yani kitaplardan daha çok pratikte daha çok etkili olduğunu düşündü hocalarımız ve bunun da biz de mantıklı olduğunu düşündük. O yüzden pratik olarak sahada görüyoruz bunları. Çok da katkılı bir proje olduğunu düşünüyorum ben bu projenin.
Ve kimsesiz kız çocuklarına önce zanaat öğretiyor, örgücülük öğretiyor, halı dokuma, minder yastık dokuma, ip eğirme, ip boyama gibi bunları öğretiyor.